Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Ben Sıla.
Ben Fırat.
Bugün bir süredir zaten yapıyoruz, sizler de izliyorsunuzdur. Ee, internetten bulduğumuz şeyleri biz de denemek istiyoruz. Hayaller ve gerçekler.
Evet, böyle bir format oluşturduk arkadaşlar. Yani gönül istiyor, gördüğümüzü yapalım.
Biz de istiyoruz.
Ama gerçekler de ortada. <laughs> Şimdi e, bu görmüş olduğunuz fotoğraftaki bu elmadan sevimli canavarı yapmaya çalışacağız.
Sevimli mi? Sevimli elma canavarı.
Yani şöyle ama öyle de değil. Yani benden sevimli, benden çok sevimli.
Ee. <laughs> Bütün malzemeler var <laughs> oradaki.
Marshmallow'umuz var, elmamız var, çekirdeğimiz var, reçel var.
Yani elma var.
Şunu hatta böyle alayım.
Aynen. <laughs> Yani malzeme var, imkan var ama <laughs> bakalım ne çıkacak.
Çikolatamız var. Olanak var mı? Kürdanımız da var. Sıla, o zaman bir başlayalım ya.
Bir şey diyeyim mi? Ben yaparım. Aynısını çıkarırım buraya ortaya.
Ben o kadar iddialı olamıyorum da ben de en azından biraz daha sevimli yapmaya çalışırım.
Ben iddialıyım. Ya güven biraz kendine ya. Daha kolay bu.
Değil mi? Motive et beni Sıla. Yaparsın de.
Ay canavarlar.
Hadi o zaman. Bizim dişler bitti.
Bitti.
Sıla implant yaptı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Benimkinin dişleri biraz çürük oldu.
Teknoloji.
<laughs>
<laughs> Of, hakikaten çok fark var Fırat ya. <laughs> Bence şöyle yapalım hani. Hayaller <laughs> gerçek.
Gömdü, iyi gömdü Sıla. Gömdü. Ve Sıla e, bence şov yaptı.
Mutlu son.
Ben de mutluyum yani. Ben, ben de mutlu sayılabiliyorum şu an.
Yok yok, Fırat da şovunu yaptı ya. <laughs> Yani.
Ay, dilim ile hep aktı.
Efendim hayaller <laughs> gerçek.
Sıla'nınki biraz öyle oldu. Şu an ekranda da görüyorsunuz zaten aslında arkadaşlar.
Evet, asıl hayallerimiz oydu.
Oydu ama bence Sıla gerçekten ellerine sağlık.
Yaklaştım ya.
Çok güzel oldu. Ya benimki de bence sevimli, bu da sevimli. Öyle değil mi Sıla ablası? Sevimli değil mi? Bak şöyle bakayım.
Yani evet, bir yorum getirdin tabii. <laughs>
Ay, ay ben bu yakından görmedim hiç bunu. Siz de deneyin arkadaşlar. Çok eğlenceli olmuş.
Bu arada arkadaşlar tam şurayı tıklarsanız bu oyuncunun dizideki rol arkadaşı kimdi adlı interaktif yarışmayı izleyebilirsiniz.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.